Intense sex. Nine, nine.
Selamun aleyküm agalarım. Jungle'da Samira oynuyoruz. Bizimki tanka ihtiyacımız falan var diyor da hiç bak. Hiç umurumda değil. Ben jungle Samira çekeceğim baba. Şöyle bir en iyi üçüncüye bakalım. İki tanesi zafer almışken iki tanesi de gaddar almış. Şimdi ben zafer toplamamda çok yardımcı olur da gaddar da bilemiyorum şu anda. Bir tık şeydeyim böyle. Ne yapacağımı ben de tam olarak bilmiyorum <laughs> olarak. Ya yenilmez net. Kalsın böyle ya. Böyle kalsın. Böyle okey bence. Umarım Gaddar'ın eksikliğini çekmem de güzel halledebiliriz. Gençlik, bazı yerleri fazla fazla kesebilirim. Onu size şimdiden söyleyeyim. Şimdiden kusura bakmayın. Ortam mevcut değil. Şu anda bazı yerlerin seslerini veya direkt oraları kesebilirim. Şimdiden kusura bakmayın bunun için. Aatrox Jungle. Bakalım ya, ben Aatrox'tan daha hızlı dönüyor olmam lazım. Şimdi şey diyenler var agalarım. Ya abi ben şu karakteri söylüyorum çekmiyorsun ama başkası şu karakteri söyledi mi çekiyorsun. Şimdi güzel kardeşim, oynanacak çar var, oynanmayacak çar var, tamam mı? Mid'de benden Veigar isteyip duruyor Kenan. Bak benim de modum. Oğlum ben Veigar bilmiyorum. Ben Veigar'la E ayarlayana kadar 10 defa oyunu kaybederiz. Ve ben kaç sezondur... Abi bu MS ne be? Ve ben bu sezonla 3 sezondur ben artık jungle'dayım. Mid'i o kadar çok bilmiyorum. Hakim olmadığım bir karakteri hiç oynayamam. O değil de MS biraz fazla yüksek gibi. Onu da bayağı kasıyor içteyken yani ne bileyim. Bu oyun gidiyor komple. Abi MS bazlı FPS drop yaşıyoruz şu anda. Onu net çözdüm. Oyun gidiyor komple neredeyse. Bir tur hızlı jungle dönmek için saldırı hızı botu yine bu çara da çekebilirim bu arada. Daha hızlı dönmek için sadece. Abicim MS'ten jungle dönemiyorum ki zaten. Bu ne? Ben böyle nasıl video çıkaracağım? Allah Allah. Niye böyle MS? Şunu bir açmak istiyorum. Nereden başladığını şahsen merak ediyorum. Lan bak EQ yapmaya çalıştım hızlıca, yapamadım da. İkinci defa Q vereceğim. Red start başlamış bu arada. Abicim yok. Hayda. Ne yapacağım bu MS'te ya? Niye bu kadar MS yüksek onu bile bilmiyorum yani. Mantıklı bir açıklaması yok şu anda bu MS'imin.
Ve MS yüzünden jungle dönemedim. Şuraya bak, 1.40 oldu daha ben Blue'yu alamadım ya. Bu sıkıntı yani, bu ıh. Bu gerçekten sıkıntı. Bot lane nasıl Kalista ile o lane'i kaybediyor lan? Kalista'nın eğerlisi yani o ikiliyi yok etmesi lazım gibi de. Ucu ucuna gitmiş diyebiliriz. Ben bu MS'le maçı nasıl taşıyacağım? Bence asıl sorumuz orada. Baksana dakika 2'de ben jungle'dan çıkabildim. Normalde daha erken çıkar bu arada. Smite atmam gerekecek mi buna? Koydum, ne olur ne olmaz. MS memes giriyor şimdi. Skill görmediğim yerden filan gelir. Flash'ı gitti. Abicim bak, flash EQ yaptım, flash'ı saymıyor oyun. Bak flash'ı saymıyor. Ananı MS'ini şimdi bak tilt oluyorum he. Çocuk daha redini almamış. Bak yine flash. Lan oğlum daha kaç kere flash'a tıklayacağım? Flash'a kaç kere daha tıklayacağım onu merak ediyorum. Kaç kere daha tıklamamı istiyor oyun flash'a? 10 kere daha mı tıklamam lazım? Atmıyor lan flash'ı. Bu nasıl MS? Tilt olmaya başladım yine, neyse. Sakinleşelim. Halledeceğiz, halledeceğiz. MS birazdan düzelir diye umut ediyorum sadece. Umarım düzelir. Bu canla Vlad'a denesem mi? Full combo beni tekleyebilir bu arada. Ben yine şöyle bir geliyorum atayım. Kırmızı Q'sunu bir harcasın. Tamam, ultisi yok. Teemo'nun zehrinde kaldı da. Abicim MS'ten oynayamıyorum. Şuraya bak. Nasıl oynayacağım ki ben zaten çocuğun üstüne? Karakter böyle first yaparak, o first ne ya? Surf yaparak savaşıyor. Can çalma bot ver. İlk item tahsilleri direkt gidelim ya. Yine mi kaybediyorsunuz krallar? Yine kaybediyor bot lane'im. Abicim bak bu MS'de zaten taşıyamam. Vallahi bot int diyor dediği gibi. Bu MS'de zaten taşıyamam. MS'in düzelmesi lazım bu bir. Şurada mesela Vlad Kill'e hayatta imkan yok elimden kaçmasına. Vlad Kill Teemo'da kaldı orada. Lan MS giriyor. MS neyine saldır? Ben jungle dönebiliyor muyum? Sen bana onu sor, onu. Abicim bu MS'in sebebini anlamıyorum.
It's tough being this talented.
Allah'ım arkada bir şey mi açık ya? Yok. Arttır dediğimde zaten arkadaki her şeyin kapanması gerekiyor. Bot lane bir daha öldü. Kanka denemeyin artık. Deneme yani, 0-4'sünüz, daha neyi deniyorsunuz? Sebep ne yani? Şimdi bak, bir kere ölür anlarsın. İki geldi öldüler, 0-4 oldular toplam. Anlarsın okey. İntliyorlar. E dur artık, daha neyine savaşıyorsun adamla? Bak 10 kere E'ye tıkladım. E range'indeydi, basmadı bir türlü ya. Okey, ölmeden çıktık buradan. Abicim MS'ine bak şimdi, golemi alamadım o kadar canını indirip. Abicim bana yardım. Çok güzel. Top lane'imle şeyim base atıyor. Çok güzel. Tam olarak istediğim takım yani. Hadi W çevir. Hakkında ciddiyetimi anlayıp Rift'i de verelim. Akılları başlarına gelsin. Bak bazen takımınızı cezalandırmanız gerekiyor. Jungle'ım duruyor. Jungle'ımı döneceğim. Rift gidiyorsa gitsin. Ki büyük ihtimalle ben buradayım diye Rift birazdan gider. Bot lane bir daha deniyor. Kral deneme artık. Deneme. Kulun kurbanın olayım, deneme ya. Ya deneme artık. Kaç kere daha, kaç milyon kere daha deneyeceksin. 0-6'sınız bot lane'de. Kurbanınız olayım yeter. Ya geliyorum hadi de. Ah oyun gitti. Tam buraya geliyorum, oyun gitti. Oyun gitti. Bir daha öldü zaten bana gerek kalmadan. Oyun gidip gidip duruyor. Bir düzel hadi hadi düzel, buradan sonrasını taşıyacağım. Yine okey. Bak düzelirse buradan sonrasını taşıyacağım. Ben yine okeyim. Çok güzel, Rift gitsin. Bizim mid lane ile top lane akıllanır bir tık daha. Baksana çocuk her seferinde arkasına şey bırakıyor. Şu farmı da ben alayım. Hiç AD carry'min bak MS'li halim o AD carry'den daha iyi. Hiç olmazsa ölüp ölüp durmuyorum. Karşımdaki adam 7K farmda değil. Dakikayı geçmiş varız şaka gibi. Ben bu wave'i alıyorum diye bak jungle'ıma da dadandı çocuk. Bir işe yaramayacaksın. Alırım. Hatta tam tersine jungle'ımı da salıp birader ben taşıyamadım sen taşı yapması lazım. Yani 0-5 gidip tamam mı? Şöyle takımının jungle'ına dadanamazsın lane'ini alıyor diye. Sen zaten hiçbir işe yaramıyorsun. Bunu kendi ellerinle gösterdin. O benden kaçırmaya çalışıyor bunu da. Bak. Ne yazık ki böyle enayiler de mevcut da Smite'ı bekleyeceğim diye çok fazla ST biriktirdi. Tamam aldım. Smite'ı bekledim. Çocuk 0-5 gidiyor. Utanmasa iyi oynadığını iddia edecek şu anda yani. Öyle bir tripte.
Keşke ya atmasaydım onu. Thresh'e de direkt E attım da beni kuleye muleye iter diye. Biz Rift'i çalmışız bu arada, fark etmemiştim. Abi Brandon ultisine W'm da yok. Ben bir şey diyeyim mi? Zaten yana yana öldüm. Gelmesen de olur. Brandon ultisine W'm yoktu ya. Olsa belki bir şeyler yapardık. Brand de 7K farmda. Rakip AD carry 8K farmda. 0-4-0-3. Vermeyeceğim ya ne FF. Bu MS'de maç kazanırsam var ya uf. Ne ego kasarım. Egom ne beslenir böyle. Düzeliyor ama inceden sanki. Yani deminki fight yine bir tık daha okeydi yani benim için. Ona da okeyim yani. Kasıyor masıyor da bari MS de çıkmasın. İkisi birden hiç çekilmiyor gençlik. Az şu AD carry'nin farmını çalan bir işe yaramıyor zaten 0-6 4K farmda. <laughs> Supportlar çocuğun önünde çocuk. Hani farmlamasa olur farmda ya. Yani almasa da olur. Abi Leona'da da hata olabilir ya şimdi. Ben ona sallıyorum da bence Leona'nın farkı yok. Atlayıp atlayıp duruyorlar sadece. Çocuk sadece atlayıp atlayıp duruyor. Daha kaç kere kadar daha takımı öldürecek ben onu düşünüyorum. Bu kesmemiş çocuğu, o çok belli. Base atarsam kanoslamışım da bitiyor da şuraya bir bakarım ya. W'su da gitti. Bir tane vursam tahsildar patlayacak şu anda. Hadi yetiş. Az daha Teemo ölüyordu yetişemiyorum diye ya. Neyse Vlad'ın da bayağı oyunu bir. Yine de ama Vlad yine iyi yani farmı iyi çocuğun. Neredeyse 7K olacak çocuğun farmı. Yani bizim AD carry gibi vasat bir durumda değil. Bu maç ruhu bile vereceğiz. Takım onun farkındadır umarım. Alamayız yani ruh mu oynayamayız. Geçeceksiniz o ruhu ayaklarını. Hiçbir şey yapamayız. Ki bir şey söyleyeyim mi? Bende bu kadar MS olmasaydı ben bu oyunu domine edebilmiştim ya. Oyun başı çok güzel pozisyonlar vardı. Bir sürü kill vardı. Şurada Aatrox'a bir flash yapıştırsam Aatrox'un oyunu bitecek. 4 level kalacak çocuk. 6 levele gideceğim filan. Bu MS'in sebebini ah bir anlasam yine rahatlayacağım da. MS bile sebepsiz. Halen jungle'ımı çalmaya çalışıyor çocuk. Halen yani. Bana gelen bütün tipler böyle. Yapacak bir şey yok. Anti lazım artık üstüme fani çekeceğim direkt. Zırh delme de lazım. Aatrox'un flash gitti. Geliyorum oraya da. Yani Leona ölmüş adam zaten. Öldü de. Sen niye atladın yine içeriye? Hiçbir fikrim yok da.
Artık bir yardım be? Bir yardım, bir yardım. Lan arkada beni niye izliyorsunuz? Full HP'siniz. Ondan sonra loser tilt olma. Loser tilt oluyorsun, bari videoya yansıtma. Nasıl yansıtmayayım oğlum? HP'lere baksana. Bir oynasalar maçı darma duman edip Nash alacağız ya. Oh sonunda. Sonunda kral oynadı da. Herkes ölü. Benleyken Orianna şu işi yapsa. Yazacağım ya, play with me yazacağım. Ben oynadım mı bari oynasa? Ben ne zaman gireceğimi çok iyi biliyorum. Takım benle girdiği müddetçe hallederiz yine fightları. Bir de QSS lazım aslında bana ya. Şu ultimi bozamasınlar diye. Ultimi bozacak bir sürü şey var. Aatrox Q'ları var. Brand Q'su var. Varus'un bir şeyi yok. Thresh'in E'si Q'su var. Ya beni bozacak bayağı şeyleri var da hayır. Lan oğlum Nash var. SS de atamıyorum. Boş ver de buradaki fight isteyeceğim. Abicim yürü artık be. Keşke QSS bassaydım oradan yürüyebilmek için. De bir de bende tarayıcı yok. O da büyük hata. Bu sefer de AD carry'm redimi çalmaya çalışıyor kral. Taşıyacaksın aynen. Onda kaldı bu arada bu. Smite atamadım. E'siyle tek attı. Kanka saldım fight'ı. Daha ne istiyorsunuz? Ne kurbanınız olayım. Ne oldu Thresh'i kestiniz? Ne oldu yani, bana anlatın az ya. Koskoca takımda birinden mantıklı bir hareket göremiyorum. Bunlar kesin Nash start verdi de diyeceğim. Yok. Tamam, vardı attım. Görüşümü aldım. Thresh'i kesmek için iki tane kill verdik. Leona gördüğü her şeye atlıyor kral. Görsün yeter. Sabit ekran gördüğü her şeye atlıyor çocuk. Garip. Değişik. Neydi? Kerimiz bari free bir kule açtı. Aslında bizde iki kişi ölü bir kişi de şuradayken buna rahat başlarlardı da rakip niye başlamadı bilmiyorum. Rakip de kötü. Rakip jungle çok kötü zaten. Ben rakip jungle olsam oyunun içinden geçmiştim şu anda. Kazanan bir bot lane'i var çünkü. Onun W'sunu alırsa tek atarım ona. Tamam gitti W'su. Flash'ı varmış. Ha öldü ya, çıkışı yok yok. Keşke bana salsalardı kill'i. Oraya ben niye bir daha totem attım kendim bile bilmiyorum. W'yu da MS'in azizliğine verin. <laughs> Varus Q'sunu atmak istedim ama. Şuraya bir vision yok mu ya? Orianna yapısı Orianna'yı kesti. Samira hayatında, lan Leona hayatında ilk defa bir şeye atlayabilirdin. Onda da kendi kendini trolledin ya, ben bir şey demiyorum ya. QSS'i de ne olur ne olmaz bastım. Double geldi. Can yenileyeceğim. Ölme. Ölme, Nash var.
Reset an Nash. Nash. Bu Nash aldık mı tamam. Ya boş ver ruhu gitsin, daha ruhu ne ya? Nash al. Okey, Zafer Ünlü hayatımı kurtardı da Teemo niye troll atıyorsun oyuna? Çok güzel Teemo. Helalsin kral. Helalsin. Bunlar niye Nash start verdi lan? Kafayı yediler, yediler iyice. Lan E atsana direkt ona. Al abi şunu, doğamadılar daha. Yani Aatrox ulti atacağına direkt E atsaydı Leon'a çok daha rahattı. Baba baba oyun gidiyor. Oyun winleyeceğimi anladığı anda kesiyor MS anasını satayım. <laughs> Oğlum şu MS'de oynuyorum. 13K farmım 7-3-4 oynuyorum. Benim takımım oynayamıyor. Oynayamıyor. Niye istem etmeyeyim? Leon'a atla. Leon'a atla bak. Bu sefer atla. Leon'a atla. Atla Leon'a hadi. Hadi hadi. Hadi kral. Bir oto. Buraya da direkt R. Şey belki karanlıktan Q sallar diye. W'sunu gördüm ya. Q sallar diye Brand içime gelip QSS bastım da öyle bir şey yapmadı. Bunu da aldık. Baba bir anda maç carry'leyen jungle Samira mı yoksa? Rakip Blue var değil mi? Ben rakip Blue oynayayım, geliyorum. Leona kral. Mid push'unu boş ver, gel yardıma bana. Kurbanın oldu. Heh, öldüm burada. Kankacım mid push'u alıp ah, neyse neyse. Bir tık da benim hatam aslında. Ya harita zaten sıfır görüş. Oradan 2-3 kişi çıkabileceğini tahmin edip şey yapmam gerekiyordu. Ama onun yerine jungle'ım diyor ki, ay AD carry'm diyor ki ya jungle beni taşımıyor zaten baba, ne jungle'la oynayacağım. Gideyim onun jungle'ını çalayım. Daha worth maç kazandıran hamleler. Yani çocuk milyon IQ. Bak şimdi de Bloom'a gidiyor. Yani bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuğa nasıl küfredesim var? Bak böyle yani böyle işimi gücümü bırakıp saatlerce ben şu çocuğa sövebilirim. Yani çocuğun bütün derdi jungle'ımı çalmak. Farmda da öne geçemiyor he. Yani o kadar şey yapıyor filan. Farm da atamıyor. Lane'e gitse daha çok farm alacak. Anlatamıyorsun çocuğa. Çünkü çocuk bir... Ben mid'e gideceğim ya, onu keserler diye umut ediyorum. Ona ölmemesi lazım şu anda da. O nasıl flash oğlum? Neyin flash o? Teemo'da halen anti yok. Vlad'a karşı oynuyor bir de. Nash bitti. Bir tane kule mi açamadık cidden? O da iyi. O da güzel krallar. Yani Nash zaten kule açmamak için var olan bir şey. <laughs> Lan totem atmaya çalıştım. Elim totem haricinde 2-3 skill'e gitti.
Abicim hadi. Ya MS'in gittiği yere bak, direkt S seviyeydim. Ulti açacaktım, arkalarına flash filan triple vardı orada be. Kadimi gitti, kadim gitti, kadim gitti, kadim gitti. MS gittiğin yerin. Kadime kadar şu gold dönecek mi diyeceğim de ben doğana kadar kadimi iki kere alırlar. İtem satmaya bile ihtiyacım yok şu anda. Gitti gitti, kadim gitti. MS'in azizliği gençlik, bizim de yapabilecek bir şeyimiz yok. Öyle güzel pozisyonda MS girdi ki. Çok güzel pozisyondu biliyor musun? Triple atıp oyunu bitirmiştim. Çıkarsınız oradan. Tam çıkın oradan. Orianna'nız yok. Fight'ın devamını istemeyin bence. Kral bir vuruyorsun zaten. Az daha ölüyordu bu arada gider ayak. Güzel doşladı bak şimdi, hakkını yemeyeyim. İtem satıp TP'ye dönsem mi? Start verecek gibiler. Dönmeyeceğim, dümdüz gideceğim ya. İtem satmayacağım. Başlayamazlar bence. Aynen öyle. Evedim de az oldu aslında. Evedi de bitirsem çok sağlam demir çıkartabilirim. Tamam başlayın. Ver startı. Ölüyorum ama ya ben, haberiniz de olsun. Şuna smite koydum vallahi canı yenilemek için. Çok güzel o gitti. Biraz can çalmam lazım. Sigara da ağzımda, sesim biraz garip geliyor olabilir, kusura bakmayın. Çok güzel abicim. Buradan Nash'e döndük. Buradan seri bir de Nash patlattık. Ya oğlum çok daha iyi skorda olurdum. 7-5-7'ye geldim ya. Bir de aslında şöyle bir güzellik var. Biz Kalista artı Samira'yız ya. Objektifleri yok ediyoruz. Smite'ım yok bu arada. Bunu da çal hadi. Bu gitseydi var ya Varus Q'suna çok büyük sıkıntıydı. Geliyorum da yetişebilirsem. Aha kadim patladı Thresh'e. Çok güzel. Ben bir base atayım ya. Ebedim de bitsin. Tam tekler başlasın. Bir parça daha saldırı gücü alıp çıkıyoruz. Oğlum şey vuruyor bu arada. Vlad 3'ten 1-9 olmasına rağmen vuruyor çocuk. Aslında bu maça bir Malmortius da akabilir de ben J'ye alacağım ya. Belki bir tane kritik iteminden vazgeçilirdi de ben ne zaman bir kritik iteminden vazgeçip 75'te bıraksam hiç kritik atamıyorum. Direkt atlasam tek atar mıyım acaba? Leon'a bir uzaktan ulti multi bir şey bırak da yok edeyim şurayı ya.
Ah. Korkuyorum biraz ya Thresh'ten. Thresh yerine başka... Aha. Abicim niye bir anda tek bıraktınız lan? Ya. <laughs> Hepsi arkamdaydı. Thresh flash attı. Hepsi arkamdan kaçmış. Lan bir kişi push'a dönün. Bir kişi kademimiz var. Fight atak şurada. Kesek bitirek oyunu lütfen ya. MS'im olmasa şunlara ihtiyacım bile yok. Bak MS girip girip duruyor. Oyun oynayamıyorum. MS'im olmasa bu maçı one win'laylayacaktım. Bak o derece bir maç. Direkt one win'aydı MS'ten olmasa bu maç, yine de kazandık. Bitti bitti. Ben bunu da video atarım. MS böyleyse MS'im düzelmeyecektir demektir. Zaten saat akşam 6.30. Yapacak bir şey yok. Hasar tablosunu açayım bari. Ya abi çok güzel yerler, çok güzel pozisyonlar vardı. Hep telefon kastı, hep MS girdi. Ah ulan ah, direkt One Win maçıydı ya. 3 damga olduk. Hesabım 60 win rate oldu mu acaba? 59'da 60 olmuş olabilir. Ya MS'ten olmasa var ya ne MVP salardım ne maç. 24K hasar. Hasarımız da biraz düşük kalmış da hiç yoksa rakip jungle'dan, rakip top lane'den, kendi AD carry'imden. Sonrasında bakayım. Aslında Varus'a da yakın bir hasar vurmuşum. Ve Varus o kadar öndeydi yani. Varus dakika farmı geçiyordu. Çocuk 26K vurmuş. Ben 24K vurmuşum. Gayet okey bir hasar. Bir de şu şeye bakalım ya. 60 win rate oldu mu merak ediyorum. Bakalım şuradan seriye. Negatif şu anda gelemem kanka. Vallahi 60 win rate olmuş. Neyse agalarım. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.